Merhaba, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Halk Ozanı Aşık Mustafa Aydın. otuz sıfır bir bin dokuz yüz altmış üç Kars Selim ilçesi Beyköy köyü doğumluyum. kırk beş yıla yakındır milli kültür temsilcisiyim. on Avrupa ülkesi ve birçok dünya ülkesini gezdim. Bu işi yaydım ve yaşatıyorum. Halen de devam ediyorum. Halen Anka- Ankara'da ikamet ediyorum. Evliyim, iki çocuğum, üç çocuğum var. İki kız bir oğlum var. Ee, herkese selam saygılar sunuyorum.
Bugün de yine burada Konya'da Aşıklar Bayramı'nda katıldınız ve beni de kırmadınız.
Evet.
O kar çiçeğinin bir güzel bir anısı var.
Evet.
Gelecek nesillere ne söylemek istersiniz?
Ee, milli kültürüne sahip çıksınlar. Ee, bu kültür beş bin yıllık tarihten geliyor. Ee, halk a- aşıklık geleneği e, bugün bizimle başlama, ecdadımızın Orta Asya'dan getirdiği bir gelenek. Ee, biz de e, bunu yaşatmaya, yaymaya çalışıyoruz. Ee, kar çiçeği dediğiniz gibi benim ya, kanayan yara. O hikayesi yedi yüz yedi yüz sayfalık bir esere konu oldu. Sinema filmlerine konu oldu. Ee, onu şimdi anlatsam mısralara sığmaz. Ee, selam olsun diyorum herkese.
Beni kırmayıp e, benimle röportaj yaptığın için çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, size de sağlıklı, huzurlu e, ömürler diliyorum. İyi günler olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Saygılar olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.